Gençler, beklenilen konu logaritma ile geldik. Önce üstel fonksiyona başlayacağız. 12. sınıfların beklediği bir konuydu bu. Evet, üstel fonksiyona başlayalım. İlk başta üslü ifadelerin hatırlatması yapacağız birazcık. Şimdi burada bir hatırlatma yapacak olunca şöyle bir özellikleri tek tek hatırlayalım. A üzeri x çarpı a üzeri y tabanlar eşitse kuvvetler ne olurdu? Toplanırdı. Hemen örneği 3 üzeri 5 çarpı 3 üzeri 2 tabanlar eşit, 5 ile 2 toplarsak 3 üzeri 7 olur. İkinci özelliğimizde 1 bölü a üzeri x olan ifadeler bize a üzeri eksi x. Yani kuvvette negatiflik bize her zaman ne olarak karşımıza çıkacak? Kesir olarak karşımıza çıkacaktı. O zaman 1 bölü 3 üzeri 4'ü 3 üzeri eksi 4 ya da 3 üzeri eksi 5'i 1 bölü 3 üzeri 5 şeklinde ne yapabiliyoruz? Yazabiliyoruz. Üçüncü özelliğimize bakacak olursak a üzeri x bölü a üzeri y bölme işlemi. Tabanlar aynıysa yukarıdakinin kuvvetini aşağıdakini ne yapıyorduk? Çıkarıyorduk. O zaman a üzeri x eksi ne olacak? Y olacak diyoruz. Örneğine bakacak olursak 4 üzeri 2 bölü 4 üzeri 3. 4 üzeri 2 eksi 3'ten 4 üzeri ne olacak? Eksi 1 olacak diyoruz. Dördüncü özelliğimize bakalım. Dördüncü özelliğimizde tabanlar farklı, kuvvetler aynı. O zaman kuvveti dışarı alıp tabanları ne yapabiliyorduk? Çarpabiliyorduk. 2 üzeri 5 çarpı 3 üzeri 5. O zaman 2 çarpı 3 üzeri 5'ten bu ifade 6 üzeri 5 oluyor. Ya da 10 üzeri 7 dediğimiz ifade 2 çarpı 5 üzeri 7'den 2 üzeri 7 çarpı 5 üzeri 7 şeklinde ne yapabiliriz? Yazabiliriz. Yine bu özelliğin sağlamasıdır. B sıfırdan farklı olmak şartıyla biliyorsunuz payda sıfır olamaz. A üzeri x bölü b üzeri x, yani tabanlar farklı, kuvvetler aynı. O zaman tabanları bölüp kuvveti ne yapabiliyoruz? Dışarı yazabiliyoruz. 6 üzeri 7 bölü 2 üzeri 7. 6 bölü 2 üzeri 7 şeklinde yazılıyor. O da 3 üzeri ne oluyor? 7 oluyor diyoruz. Altıncı özelliğimiz üstün üssü. A üzeri x üzeri y, yani x ile y'yi ne yapabiliriz? Çarpabiliriz. 2 üzeri 3 üzeri 5, 3 kere 5, 2 üzeri 15. Ya da mesela şöyle olabilir. 2 üzeri x üzeri 3 ya da 2 üzeri 3x şeklinde de yazılabilir. Ya da arkadaşlar 2 üzeri 4 üzeri x olsun. Bu da 2 üzeri 4x şeklinde de ne yapılabilir? Yazılabilir. Ya da bunlar ne olabilir? Yer değiştirebilir. 2 üzeri x üzeri 4 de ne yapabiliriz? Yazabiliriz. Yedinci özelliğimize bakalım. A üzeri eksi x kuvvetteki eksi bize kesir olarak dönecek. O yüzden 1 bölü a üzeri x olacak. 1 bölü a üzeri x ya da 1 bölü a üzeri x olacak diyoruz. 7 üzeri eksi 3 dediğim ifade 1 bölü 7 üzeri neye eşit? 3'e eşit. Yani buradaki negatiflik bize ne yaptı? Kesir olarak döndü.
Köklü ifadeler biliyorsunuz ki üslü sayılardır. Kuvveti nasıl olanlar? Kesirli olanlar. O zaman a üzeri x bölü y olan ifadeyi burada şunu ezberleyelim. Payda yani üslü ifadede verdiğimiz kesirli kısımdaki payda bize neyi verecek? Kökün derecesini verecek. Kökün derecesini verecek diyoruz. Şimdi baktık. O zaman y'inci kökten içerisinde a üzeri x oldu. Mesela 5 üzeri 2 bölü 7 7. kökten 5'in karesi oldu. Ya da mesela 7 üzeri 3 bölü 8 olsun. Payda 8 olduğu için 8. kök içerisinde 7'nin neyi? Karesi diyoruz. Gelelim 9. özelliğimize. A sıfırdan farklı olmak şartıyla 0 üzeri 0 belirsizlik yapar. O yüzden A sıfırdan farklı olacak. A üzeri 0 eşittir 1. Bir sayının 0. kuvveti 1 yapar arkadaşlar. Tabanın 0 olmadığı durumlar için söyledik. 10. özelliğimize baktık. A dediğimiz ifade eksi 1 olmayacak, 0 olmayacak, 1 olmayacak. Bu sayılara sağlamayacak. Bunun haricinde tabanlar aynıysa kuvvetlerin ne olması gerekir? Eşit olması gerekir. 3 üzeri x eşittir 3 üzeri 7'de tabanlar aynıysa kuvvetler de aynı olacak. Yani x buradan 7 gelecek. Gelelim 11. özelliğimize. A üzeri 2n artı 1. 2n artı 1 yazılmasının sebebi yani kuvvet tek. B üzeri 2n artı 1 yani kuvvet tek. O zaman diyoruz ki bakın kuvvetler eşit olduğu için taban ne olacak? Burada birbirine eşit olacak. Şimdi biz geldik rastgele bir şey yazdık. X eksi 2 üzeri 3 eşittir 2x eksi 4 üzeri 3 olsun diyelim ki. O zaman bu ifadede bakın kuvvetler tek olduğu için x eksi 2 2x eksi 4 eşit. X de buradan ne gelecek? 2 gelecek. Bunu bu şekilde diyebiliriz. 12. özelliğimize bakalım. Yine eksi 1, 0 ve 1a olmamak üzere. Kuvvetler ne? Çift. Tabanlar farklı, kuvvetler çift. Kuvvetler çift olduğuna göre o zaman iki durum söz konusu. Mantıken bakalım. Mesela diyorum ki n'e 1 vereyim. A'nın karesi B'nin karesine eşit. O zaman A'nın karesi dediğim ifade aslında eksi B'nin de karesi olabilir. Sonuçta B'nin karesi gelecektir. Taban negatif olsa bile kuvvet çift olduğu için sonuç yine aynı gelecektir. O yüzden A dediğim ifade buradan hem eksi B'ye eşit olabilir hem de A dediğim ifade neye eşit olabilir? B'ye eşit olabilir diyoruz. 13. özelliğimiz taban birden büyük olmak şartıyla, bu da üst ifadelerdeki eşitsizlik kısmı oluyor. Taban birden büyük olmak şartıyla arkadaşlar A üzeri x A üzeri y'den nedir? Büyüktür diyoruz. X de buradan ne olacak? Y'den büyük olacak. 5 üzeri x 5'in karesinden büyükse şimdi taban dediğim şey ne? 5. 5 birden büyük olduğu için o zaman diyoruz ki bu sayılar arasında geçerli olan eşitsizliğin aynısı kuvvetler arasında da geçerli. X'teki'den büyük. Ama tabanımız burada 0 ile 1 arası, yani basit kesir olursa o zaman sayılar arasında geçerli olan eşitsizliğin tersi kuvvetler arasında geçerlidir. Bakın 1 bölü 3 ne? 0 ile 1 arasında basit kesir. Sayılar arasında büyük var. O zaman kuvvetler arasında tersi olacak. X küçüktür 4 olacak diyoruz. Evet, bakalım etkinliğimize. Bunları üslü ifade olarak yazalım. Üçüncü kökten 1 bölü 2'nin 5. kuvveti. Yani bu ifade 1 bölü 2'nin 5 bölü 3'ü. Burası neydi? Paydaya gelecekti. 1 bölü 2 de biz 2 üzeri eksi 1 olarak yazacak olursak. Burada ne yapabiliyorduk? Çarpabiliyorduk. 2 üzeri eksi 5 bölü ne olacak? 3 olacak. B'ye gelelim. Üçüncü kökten 4 bölü 100 dediğimiz ifade. Sadeleştirecek olursak 3. kökten 2 bölü ne olacak? 25 olacak. Pardon, 1 bölü 1 bölü 25 olacak. Buradan da 3. kökten 1 bölü 5'in karesi şeklinde yazabilirim. Yani bu ifade o zaman ne olacak? 3. kökten 5 üzeri eksi 2 olacak. Dışarı çıkarırsak da 5 üzeri eksi 2 bölü 3 olacak diyoruz. Gelelim C'ye. 5. kökten 25 bölü 100. Sadeleştirirsek 5. kökten 1 bölü 4 oldu. Yani 5. kökten 2 üzeri eksi 2. O zaman bu ifade de 2 üzeri eksi 2 bölü 5 oldu. Gelelim D'ye bakalım. 7. kökten 8 bölü 1000 olacak. Sadeleştirirsek 7. kökten 1 bölü 125 olur. Yani burası o zaman 7. kökten 125 5'in 3. kuvveti olduğu için 5 üzeri eksi 3 oldu. Burada kökten dışarı 5 üzeri eksi 3 bölü ne oldu? 7 oldu diyoruz. Gelelim diğerine. 9. kökten 125 bölü 1000 diyeceğiz. Bunu da sadeleştirirsek 9. kökten 1 bölü 8 olur. Yani 9. kökten 2 üzeri eksi 3. Bu da dışarı 2 üzeri eksi 3 bölü 9 olarak çıkar. Yani 2 üzeri eksi 1 bölü ne olacak? 3 olacak diyoruz. Evet, gelelim birinci örneğimize. Kademe kademe gidelim. Şimdi bunu hızlı hızlı çözersek anlamazsınız. Şimdi öncelikle burada 3. kök var. Ben bu 3. kökten kurtulmak için her iki tarafın 3. kuvvetini alacağım. 3. kuvvetini alırsak bununla kök gitti. Geriye ne kaldı? 125 kök içerisinde 25 çarpı 4. kökten 5 kaldı diyoruz. Karşı tarafta 5'in 5 üzeri 3 x oldu diyoruz. Şimdi her iki tarafı ne yapalım? 125'e bölelim. 125 dediğim sayı 5'in 3. kuvveti olduğu için burası 5 üzeri 3x bölü 5 üzeri 3 olacak. Yani 5 üzeri 3x eksi 3 olacak. O zaman ifadeyi bir daha yazalım düzenli olarak. Şimdi burada kalan kısım bu. Yani kök içerisinde 25, 4. kök içerisinde 5 kaldı. Geldi karşı taraf 5 üzeri 3x eksi 3 oldu. Şimdi buradan tekrardan kökten kurtulacağım. Bunun neyini aldık? Karesini aldık. Burada bu arada arkadaşlar kökten kurtulmadan da yapabiliriz. Ben biraz daha anlaşılır olsun diye bu yolu tercih ettim. Kökten kurtulursak bununla bu gitti. Geriye ne kaldı? 25. 4. kökten 5 kaldı. Karşı tarafta da 5 üzeri 2 ile genişletecek olursak şöyle tek tek 6x eksi 6 oldu. Şimdi her iki tarafı neye böldük? 25'e böldük. Bununla bu gitti. Bu tarafta da 5 üzeri 6x eksi 6 bölü 5'in karesi oldu. Yani 4. kökten 5 eşittir 5 üzeri 6x eksi 6 eksi 2 oldu. Şimdi bu ifadeyi köklü halden üst ifadeyi değiştirecek olursak 5 üzeri 1 bölü 4 eşittir 5 üzeri 6x eksi 8 oldu. Tabanlar eşitse kuvvetler de eşit olacak. 1 bölü 4 eşittir 6x eksi 8. Bu tarafa attık. 1 bölü 4 artı 8 eşittir 6x oldu. 4 kere 8 32, bir daha 6x eşittir 33 bölü 4 oldu. Buradan da içler dışlar yaparsak 24x eşittir 33'ten. X buradan 33 bölü 24 oldu. Onu da sadeleştirecek olursak 3 ile x buradan 11 bölü 8 olacak. O zaman cevabımız E şıkkı olacak diyoruz. Gelelim ikinci sorumuza. Köklü ifade var. Artı eksi kısmı var. O yüzden ne yapacağız? Eşlenikle çarpacağız. Eşlenikle çarpacak olursak kök 7 artı kök 6. Burada bir hatırlatma yapalım. Kök A artı kök B çarpı kök A eksi kök B dediğimiz ifade A eksi B olur. O yüzden kök 7 eksi kök 6 kök 7 artı kök 6 dediğim ifade 7 eksi 6'dan ne olacak? 1 olacak diyoruz. Kök 7 artı kök 6 bölü paydası 1 gelecek. Karşı tarafta kök 7 artı kök 6 üzeri x. Şimdi burada şunu silebiliriz. Evet. Bunun birinci kuvveti. O zaman x buradan ne gelecek? 1 gelecek. Tabanlar eşitse kuvvetler de eşit olacak. Cevabımız A şıkkı olacaktır diyoruz. Gelelim bir diğer örneğimize. Sayıların hepsinin tabanlarını 2'ye çevirmemiz lazım arkadaşlar. Burada bunu üslü ifadeye çevirirsek 2 üzeri 1 bölü 3 üzeri 5 olacak çarpı. 1 bölü 32 dediğimiz ifade 1 bölü 2'nin 5. kuvveti, yani 2 üzeri eksi 5 olarak ne yapabiliriz? Yazabiliriz. Bu ifadenin de tekrardan 4. kuvvetini alırsak 2 üzeri eksi 20 olacak. O yüzden 2 üzeri eksi 20 yazdık. Gelelim diğerine bakalım şimdi. 8 kök içerisinde 8 üzeri x, yani 2 üzeri 3x olacak. Bunu da kökten dışarı çıkarsak 2 üzeri 3x bölü 2 olacak. Geldik o zaman 2 üzeri 3x bölü 2 yazdık. Şimdi tabanlar aynıysa kuvvetler ne olacak? Toplanacak. Burası zaten 5 bölü 3 olacak. 2 üzeri 5 bölü 3 eksi 20 eşittir 2 üzeri 3x bölü 2. Bunları ne yapacağız? Birbirine eşitleyeceğiz. O zaman 5 bölü 3 eksi 20 eşittir 3x bölü 2 oldu. Düzenleyelim. Eksi 60 eksi 55 bölü 3 eşittir 3x bölü 2 oldu. İçler dışlar çarpımı yaparsak eksi 110 eşittir 9x'ten. X'i yalnız bırakırsak eksi 110 bölü 9 olacak. O yüzden cevabımız C şıkkı olacaktır diyoruz. Gelelim bir diğer örneğimize. Üslü ifadelerde eşitsizlik. 3 bölü 7 sayısı bizim için basit kesir. 49 bölü 9 sayısı da bizim için bileşik kesir. Şimdi biz burada 3 bölü 7'yi taklattırırsak, yani 3 bölü 7 üzeri 5n artı 2 içinde taklattırırsak 7 bölü 3 olarak yazacak olursak o zaman kuvvetin ne olacak? İşareti değişecek. Eksi 5n eksi 2 olacak. O zaman bu ifadeye geldik yazdık 7 bölü 3. Bunu niye yaptık? Çünkü ya ikisi de basit kesir olması lazım ya ikisi de bileşik kesir olması lazım ki ona göre yorum yapalım. 7 bölü 3 üzeri eksi 5n eksi 2 küçüktür dedik. Şimdi diğerini de yazacağız. Burası da 7 bölü 3'ün karesinin eksi n eksi 2. kuvveti. Yani 7 bölü 3 üzeri çarpacak olursak eksi 2n eksi 4 oldu. Taban birleşik kesir, yani birden büyük olduğu için tabanlar arasında geçerli olan eşitsizliğin aynısı kuvvetler arasında da geçerli. O zaman eksi 5n eksi 2 küçüktür eksi 2n eksi 4 dedik. Eksi 4'ü bu tarafa attık 2, o da küçüktür. Eksi 5n'i diğer tarafa attık 3n. Her iki tarafı 3'e bölecek olursak 2 bölü 3 küçüktür n olacak. 2 bölü 3 0 küsür bir sayı. 0 küsür bir sayı küçüktür n'den olduğuna göre n buradan en küçük ne olacaktır? 1 olacaktır diyoruz. Cevabımız D şıkkı. Evet, gelelim şimdi diğer sorumuza. Bu soruda da arkadaşlar az önce ne yaptık? Kökün kuvvetini alarak işlem yapmıştık. Bunda da farklı bir çözüm yolu uygulayalım. Şöyle yapalım. Şimdi öncelikle bu 2'yi biz içeri atalım. Şimdi normalde köklü ifadede Şimdi burada 3 var, içeride de 2 var, dışarıda da 2 var. Bu 2 dışarı çıkabildiyse arkadaşlar, kökün içerisinden dışarı çıktıysa, yani şöyle yapıyoruz mantıken. Diyoruz ki bu içeri girerken kökün derecesini alarak girer. Yani 2 çarpı 3, 2 üzeri 3 olur. 2 çarpı 2 üzeri 3. Çünkü bu içeriden dışarı çıktığına göre aslında kuvveti 3'müş ki dışarı çıkabilmiş. O yüzden geldik 5. kökten, geldik 3. kökten. İçeride zaten 2 vardı. Bir de bu gösterdiğimiz kırmızıyla gösterdiğimiz 2 içeri atacak olursak 2 üzeri ne oldu? 3 oldu diyoruz. Gelelim 2 üzeri k, diğerini de 2 üzeri 1 bölü 15 olarak yazmış olduk. Şimdi burayı düzenlersek ne olacak? Bir de köklü ifadelerde biz burada arkadaşlar burası 2 burası 3 olsun. Buradaki kökün derecelerin arada bir sayı yoksa ne yapabiliyoruz? Çarpabiliyoruz. 6. kökten şeklinde yazabiliyorduk. O zaman 3 ile 5'i çarparsak 15. kökten 2 üzeri 4 oldu. Yani 2 üzeri, burada da tabanlar aynı olduğu için kuvvetleri toplarsak k artı 1 bölü 15 oldu. Evet, 2 üzeri şu köklü ifadeyi de düzenlersek 4 bölü 15, o da eşittir 2 üzeri k artı 1 bölü 15 oldu. Tabanlar aynı ise kuvvetler de eşit olacağından 4 bölü 15 eşittir k artı 1 bölü 15. 1 bölü 15'i diğer tarafa atarsak 3 bölü 15 eşittir k oldu. Sadeleştirirsek k buradan ne geldi? 1 bölü 5 geldi. O yüzden cevabımız ne olacak? B şıkkı olacak diyoruz. Evet, gelelim bir diğer örneğimize. 2x eksi 3 parantez içerisinde kuvveti 24, 2x eksi 3 parantez içerisinde kuvveti 62 olduğuna göre x'in alabileceği gerçek sayıların değerlerinin çarpımı kaçtır? Yani şimdi 2x eksi 3 bilinmeyen bir ifade ama sonuçta ikisinde de aynı. Yani bu ifade şunu demek istemiş. 2 üzeri 24 eşittir 2 üzeri 62. Normal bir sayıda böyle bir şey olma imkanı yok arkadaşlar. Çünkü kuvvetini aldıkça pozitif bir tam sayının söylüyorum. Kuvvetini aldıkça değeri ne olacaktır? Büyüyecektir. O zaman bu durumu sağlayan sayılı sayılar var. Onları düşünmemizi istemiş soruda. Aklıma gelecek seçenekler. Bu kuralı verirken yanında şöyle bir ihtimal vardı hatırlıyorsanız. 0'ı, eksi 1'i, 1'i çıkarmamız gerekiyordu. Oradan da hatırlayabilirsiniz. Şimdi taban 0 olursa 0'ın tüm kuvvetine gelir, 0 gelir. Taban 1 olursa 1'in tüm kuvveti 1 gelir. Kuvvetler çift olduğu için tabanlar ne olabilir burada? Eksi 1 de olabilir. Yani elimizde bu tabanın olabileceği 3 durum söz konusu. 0, 1, eksi 1. 2x eksi 3 eşittir 0 dersek x buradan ne gelir? 3 bölü 2 gelir. 2x eksi 3 eşittir buradan 1 dersek x buradan ne gelir? 2 gelir. 2x eksi 3 eşittir buradan eksi 1 dersem x buradan ne gelir? 1 gelir arkadaşlar. Şimdi x'in alabileceği 3 tane değer 3 bölü 2 çarpı 2 çarpı 1'den çarparsak cevap 3 olacak. Yani C şıkkımız doğru cevaptır diyoruz.
Evet, gelelim bir diğer örneğimize. Bu da sonuncu örneğimiz olacak. A eşittir 216 üzeri 12, B eşittir 16 üzeri 27, C eşittir 81 üzeri 18. Sayılarının küçükten büyüğe doğru sıralanmış biçimi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi üslü sayılarda sıralama yaparken eşitleyebiliyorsanız tabanları eşitleyin. Tabanlar eşitlenmiyorsa eşitleyebiliyorsanız kuvvetleri eşitleyin. Kuvvet ve taban ikisi de eşitlenmiyorsa o zaman tahmin yürütmeye çalışın. Oralardan sıralama yapın. Yani bu üç özelliği kullanmamız lazım. Şimdi biz burada arkadaşlar kuvvetleri eşitleyebilir miyiz? Ona bakalım. 12, 27, 18. Şu an için tam eşitlenmiyor gibi görünüyor. Bir düzenleyelim bakalım. A'ya 6 üzeri 3 üzeri 12 desek. B'ye 2 üzeri 4 üzeri 27 desek. C'ye de 3'ün karesi üzeri 18 desek. A dediğim sayı 6 üzeri 36. B dediğimiz sayı 2 üzeri 108. C dediğimiz sayı da 3 üzeri 36 oldu. 108'i de 36 ile ne yapabiliriz? Düzenleyebiliriz. Bu da 36'yı 108 36'ya bölersek 3 yapar. Yani o zaman bunu şöyle yazabilirim. 2 üzeri 3 üzeri 36 şeklinde yazabilirim. O zaman B dediğimiz sayı buradan ne gelecek? 8 üzeri 36 gelecek. Şu an kuvvetler aynı. O zaman direkt tabanlara bakacağız. A'nın tabanı 6, B'ninki 8, C'ninki 3. Hangisi? C küçüktür, A küçüktür, B olacak diyoruz. Sıralama hangi şıkta var? C küçüktür, A küçüktür, B. E şıkkı doğru cevaptır arkadaşlar. Evet, iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum.